Kuyum Haber'den herkese merhaba. Mücevher dünyasının gözü şu an Antalya'da. Jewellery Antalya tüm hızıyla devam ediyor. Dünyanın dört bir tarafından seçilmiş alım heyetleri burada. Peki değerli firmalarımız tabii onlarla buluşuyor. Firmalarımız açısından nasıl geçiyor? Organizasyon o da çok önemli. Gusto firmasının firma ortağı e, özellikle Sayın Erdal Barlak'la birlikte değerlendireceğiz organizasyonu. Efendim hoş geldiniz yayınımıza.
Öncelikle e, tabii her geçen gün e, daha da profesyonelleşiyoruz. E, standlarımız bu sene çok güzel, yerimiz güzel, otel e, daha geniş. E, ondan sonracıma ve şunu gördük, gün geçtikçe tecrübeler tabii artıyor ve daha rafine müşteriler, daha elenmiş müşteriler geliyor. E, biz tabii ekip olarak çok seyahat ettiğimiz için e, bazı müşteriler bizi şu anda ziyaret etmedi daha beklediğimiz ama onlar da tabii bizi bildikleri için diğer firmalarla bir görüşme halindeler. Onlar da tabii onlarla tanışsınlar, e, yeni pazarlar e, keşfetsinler. Dolayısıyla bizim için orta şekerde geçiyor. E, ama müşterilerimiz gelecek, zaten onları da görüyoruz burada. Güzel, böyle e, yeni yılda e, ilk fuar, dünyanın ilk fuarıyla e, hem e, rakiplerimiz, meslektaşlar, arkadaşlarımızla buluştuk. Hem de müşterilerimizle güzel bir vakit geçiriyoruz. Hem de dinlenmiş oluyoruz açıkçası. Burada güzel bir gün geçiyor.
Her ana değer katar. Çilek Konsept.
Efendim şimdi tabii e, özellikle iki bin yirmi ikiyi bitirdik, iki bin yirmi üçe başladık. E, iki bin yirmi iki nasıl geçti sizin açınızdan? Onu da sormak isterim.
Valla çalışan, seyahat eden, yeni model yapan her firma iki bin yirmi iki güzel kapattı. Biz de çok memnunuz iki bin yirmi ikiden. iki bin yirmi üç tabii bizim için e, tekrar çıtayı birazcık daha yukarıya çıkarma zamanı. E, dolayısıyla e, iyi bir yıl geçirdik. Bunun daha iyisi olması için bu sefer daha da iyi çalışacağız. Daha da yoğun seyahat edeceğiz. Zaten biz buradayken benim bir ekibim şu anda seyahate başladı. Onlar devam ediyorlar şimdi seyahatlerine. Dolayısıyla e, çıtayı her sene yükseğe çıkarıyoruz. Bu da bizi birazcık daha kendi içimizde rekabet yaparak e, daha iyi seviyelere getirecek firmayı. E, hem e, sektör olarak rekabetimiz arttı, hem de e, kendi pazarlama gruplarımız içerisinde de rekabeti ateşledikçe e, verimlerini alıyoruz yani. Biz memnunuz.
Efendim şimdi iki bin yirmi üç dedik. Tabii şimdi Antalya ile başladık ama şimdi İtalya'da var, Vicenza, ondan sonra pek çok yine Mart fuarı var. Dünyanın dört bir tarafında fuarlar olacak.
Evet.
Nasıl e, Hangilerine katılacaksınız? Hangi pazar hedef? Daha çok hangi ülkelere yöneleceksiniz?
Vallahi biz zaten bütün dünyayı satıyoruz. Orta Doğu'da biraz e, zayıfız. Yani ürün segmentimiz, fiyat politikamız oraya bazen e, uymuyor. Orada da çalışabileceğimiz, bize uyabilecek, bizim kalitemizi karşılığını ödeyebilecek birkaç müşteri var. Onlarla çalışıyoruz ama asıl tabii pazarımız e, Orta Avrupa, Amerika, e, Uzak Doğu'da da birkaç yerde güçlüyüz. Bu sene tabii ki e, yine fuarlar dolu. Bütün fuarlara katılıyoruz. Yani bütün fuarlarda olacağız. Ama fuarlar haricinde çok oldukça da yoğun bir e, randevu ve seyahat programımız var. Yani herhalde ilk altı ay on iki tane seyahat var ekiplerin yapacağı. Ee, biraz Leyli'yi havada görecekler. Hanımlarını biraz üzeceğiz. Ama e, sonuçta e, gezen kurt aç kalmaz diye bir tabir var. Benim sevdiğim bir tabir. Biz müşterinin ayağına gitmeden, servisimizi güzel yapmadan e, başarı mümkün değil. Oturduğumuz yerden bu iş olmuyor. Onu herkes de biliyor, sektör de biliyor. O yüzden daha yoğun seyahat edeceğiz. E, fuarlarda daha verimli hazırlanacağız. Yani artık fuarlara böyle katıl, bekle müşteri ayağına gelsin. Öyle bir dünya yok yani. Ondan önce çok iyi bir fuar hazırlığı yapmanız lazım. Müşterileri çok iyi e, aramamız lazım onları tek tek. Mesela şu anda dokuzundan on dokuzuna kadar bizim herhalde şirket call center'a dönecek yani. E, bütün müşterileri tek tek arayıp e, onlarla birebir görüşüp Vicenza için e, randevu yapacağız ki her müşteriye en verimli zaman ayıralım ve e, yoğun bir şekilde fuarı bitirelim.
Kolaylıklar diliyoruz. İyi fuarlar diliyoruz.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun. Size de kolay gelsin.